Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizi biriyle tanıştıracağım. Bu benim kedim İnci. Bu kedinin örneğin harika saklanma yeri var. Benim benden sürekli saklanıyor. Ama kucağıma sevdiğimde baktığınız gibi güzel duruyor. Neyse neyse. Biz resmimize geçelim. Bugün uçak çizeceğiz. Ve uçak için ilk önce şöyle bir, bir, bir şöyle bir tane şöyle bir şey çizelim. Sonra da şöyle şöyle bir tane şey. Şimdi pencerelere gelelim. Pencereler böyle birer birer kare çiziyoruz.
İnci hiç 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 diyor.
Böyle şuraya kadar çizelim arkadaşlar. Kareleri. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle üç tane kapı yapacağız. Neden üç tane derseniz, bu uçak uzun olduğu için bir sürü yolcu inecek. O yüzden ortadaki yolcular için bir kapı, öndeki yolcular için bir kapı ve arkadaki yolcular için de bir kapı. Ve şimdi gelelim kanatlara arkadaşlar. Şöyle iki tane kanat. Şimdi arkadaşlar şöyle birazcık bulut çizelim. Şöyle birkaç tane bulut. Şöyle şöyle kenarlara çizelim arkadaşlar, boş bulduğumuz yerlere. Ay <laughs> arkadaşlar bir anda şaşırdım da.
Arkadaşlar ben bazen böyle yanlış çizebiliyorum da. Siz bunları geçin, şöyle güzel çizdiğiniz bir bulut yapın ya. Ben bulutu pek iyi çizemiyorum gördüğünüz gibi. Evet, şimdi boyama kısmı, kısmına geçelim. Arkadaşlar. Kırmızıyla gıgı bulut. Şöyle önünü boyuyorum. Pencereleri de ben açık maviye boyuyorum. Açık maviye boyuyorum pencereleri. Arkadaşlar pencere yapmak da birazcık uzun sürüyor değil mi ya? Ben de birazcık zorlandım. Kapıların içinde kahverengi kullanalım arkadaşlar. Ve uçağın renginde istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Ben ben kanatlarını turuncu ve üstünü de yeşile boyayacağım. Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Gökyüzünü de açık maviye boyayabilirsiniz. Tabi isterseniz. Ben boyayacağım. Şöyle kanatları turuncuya bir boyayalım ilk önce.
Şimdi gökyüzünü boyayalım. Gökyüzü için birazcık uğraşmak gerekecek arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi tüm kağıdı boyamam gerekiyor neredeyse. Boyarken dikkat edin. Eğer eğer mavi mavilerin eğer çizmek çizip engel koymak istiyorsanız şöyle etrafını şöyle çizmeyin diye işaretleyebilirsiniz maviyle. Görüşürüz arkadaşlar bir sonraki sefere kadar. Görüşürüz. Bir sonraki seferde görüşürüz. Hadi.